Ar-Ge çalışmalarını ülkemizde gerçekleştirmesi için hayata geçirdiğimiz TÜBİTAK Öncül Ar-Ge Laboratuvarları Destek Programımızdan GE Aerospace yararlandı. TÜBİTAK Martek bünyesinde yer alan Katmanlı İmalat Teknolojileri Araştırma Laboratuvarı ile GE Aerospace'in bu alanda parça ve sistemlerin tasarım ve üretimi konusunda bilgi birikimini nitelikli insan kaynağımızla bir araya getirerek yeni teknolojilerin ve ürünlerin geliştirilmesini destekliyoruz. Şimdi de GE Aerospace Türkiye Teknoloji Merkezi'nin sürdürülebilir itki de dahil birçok ileri teknolojiye dayalı araştırma ve geliştirme faaliyetlerine ev sahipliği yapacak yeni yerleşkesinin açılışını gerçekleştiriyoruz. 440'ın üzerindeki araştırmacıyı bir araya getirerek ülkemizin motor teknolojilerinde yenilikçi çalışmalara ivme kazandıracak bu merkezin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. GE'yi bu vizyoner ve stratejik yatırımından dolayı kutluyorum. GE Aerospace'in küresel ölçekteki 5 mühendislik merkezi arasında yer alacak GE Aerospace Türkiye Teknoloji Merkezi'ni de bakanlık olarak Ar-Ge merkezi statüsüyle destekleyeceğimizin müjdesini ilk kez burada paylaşıyorum. Bilal Bey, siz imzalanmış evrakı bugün herhalde tebliğ edersiniz. Bir sonraki aşamada GE Aerospace'in ülkemizi küresel ve bölgesel üretim üssü olarak da konumlandırması için beraber çalışmaya hazırız. Bu vesileyle yerli ve yabancı yatırımcılara huzurlarınızda seslenmek istiyorum. Son 22 yılda inşa ettiğimiz siyasi istikrar, genç, yetenekli ve rekabetçi iş gücümüz, modern teşvik sistemimiz, iş yapma kolaylığı sağlayan mevzuat altyapısıyla Türkiye, uluslararası yatırımcıların sağlam ve dayanıklı yatırım ortağıdır. Önümüzdeki dönemde ülkemizde bürokrasiyi azaltan ve iş ortamını iyileştiren yapısal reformları kararlılıkla sürdüreceğiz. Doğrudan yabancı yatırımların ülkemizin rekabet gücü kazanmasında, istihdamı artırmada ve Ar-Ge ekosisteminin beslenmesinde kritik rol üstlendiği bilinciyle yatırımcılarımızla işbirliği içinde hareket etmeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken bu merkezin kurulmasında emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Bütün yürütülecek araştırma geliştirme projelerinin, bütün faaliyetlerin hem GE Aerospace için hem de Türkiye'nin yüksek teknoloji ekosistemi için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanım, yüksek müsaadelerinizle sizleri bir süre daha kürsüde misafir etmek istiyoruz. Günün anısına ve bize olan sürekli desteğinize minnettarlığımızın bir ifadesi olarak küçük bir hediye takdimi için Doktor Aybike Molbay'ı sahneye davet ediyorum.
TTC'nin yeni yerleşkesinin açılışını yaparken sizi burada her zaman memnuniyetle karşılanacağınızı hissettirmek adına sembolik bir anahtar takdim ediyoruz. Ve şimdi hepimizin beklediği ana geldik. Amerika Sayın Valimiz, Bakan Yardımcılarımız, Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosu Sayın Julie Eadeh, Genel Müdürlerimiz ve kurum başkanlarımız, sizleri GE Aerospace Türkiye Teknoloji Merkezi mühendislerinin yeni evini resmi olarak açmak üzere kurdele kesim töreninde Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır ve Doktor Aybike Molbay'a eşlik etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Hakan Bey, Hakan Bey, sizi de alabilir miyiz böyle? Arkadaşları temsilen sizi de aramıza alalım istedi Sayın Bakanımız. İstiyorsanız şu tarafa doğru, şöyle Mahmut Bey'in oraya doğru bir makas alalım. Geldiniz mi? Tamam. Şunu vereyim ben size. Görebildiniz mi Hakan Bey? Geldi, geldi. Gerçekten herkesi temsilen.
Evet. GE Aerospace Teknoloji Merkezi'nin yeni yerleşkesi İstanbul'umuza, Türkiye'mize, havacılık ve uzay ekosistemimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Evet, açılış programımız burada sona ermiştir. Başta açılış programımızı katılımlarıyla onurlandıran Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz.